Bu otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri sürecinde değerli arkadaşlarım, her seçim süreci başta adaylık belirleme ile başlayan, sonra aday adaylığı yani ve adaylık belirleme süreci, onu takip eden süreç içerisinde adaylıklar belirledikten sonraki yerel seçimde bir de belediye meclis üyeliği adaylığı belirleme süreci, ittifak görüşmeleri gibi bu yerel seçim aslında süreç itibariyle çok, e, bizi yoran, uğraştıran, hata yapmamak üzere titizlenerek gayret içerisinde bulunduğumuz, çalıştığımız bir süreç oldu. Bir kere bu süreç içerisindeki birlik ve beraberliğimizi koruduğunuz için, Sivas'ımızın siyasetine, e, ve geleceğine dönük olan verdiğiniz o süreçteki özverili gayret ve çabalarınız için sizlere teşekkür ediyorum. Başta il başkanımıza teşekkür ediyorum. Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanımıza, gerçekten teşkilatlarımıza diyeyim daha doğrusu, e, teşekkürü bir borç biliyorum. Kardeşlerim, o süreç bittikten sonra biliyorsunuz seçim oldu. Biz otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde beklediğimiz bir sonucu alamadık. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımız da seçim gecesi hepinizin bildiği gibi biz, e, bu sonuçları beklemiyorduk. Bu sonuçlardan daha iyi bir sonucu düşünüyorduk ama milletimizin takdiri de bizim başımızın üstündedir. O takdir de bizim onurumuzdur. O takdir de bize önümüzdeki süreç için milletimizin sandık yoluyla bize ifade ettiği talimatları içerir ki o da bizim başımızın üstündedir diyen e, siyasetimizin temel bakışının insanımızın bizden isteğinin üzerine kurulduğunu, insanımızın istek ve talebinin bizim yol haritamız olduğunu gösteren bir ifade olduğu için Cumhurbaşkanımızın o sözünü biz seçim sonucunu öper başımızın üstüne koyarız. Onun üzerinde hiç yorum yapmayız. Onu bir talimat alırız ve onu gelecekteki yol haritamız haline getiririz. Yine milletimizin istek ve taleplerinin neler olduğuna bakılarak bu, e, uygulamalar yapılacaktır. O bakımdan onlardan hiç şüpheniz olmasın. Ama size çok samimi bir şey söyleyeyim. E, bütün bunların, e, yani neden biz iki bin yirmi dört seçimlerinde beklediğimiz sonuçları otuz bir Mart'ta alamadığımızın, e, e, nedenleri alt alta yazılsa, e, burada ben size sorsam desem ki on madde, e, siz sayar mısınız desem Kadın Kolları Başkanıma bir on madde saysa, değerli Gençlik Kolları Başkanıma desem bir on madde saysa, inanın bu maddeler hemen hemen aynıdır. Sadece sıralaması değişiktir. Biri, birinde ben birinci sıraya bir şey koymuşumdur. İşte ekonomiyi koymuşumdur. Ee, bir başka kardeşimiz de birinci sıraya başka bir nedeni koymuştur. O bakımdan şey belli yani önemli olan bunları bir an önce telafi edilip milletimizin önüne, milletimizin isteği doğrultusunda bir şey başlatmak, bir, e, süreç başlatmak ve bu süreç de başladı zaten. Bu süreç de devam ediyor. Bugün benim de burada hem E, Sivas'ımızda, güzel Sivas'ımızda sizlerle birlikte olmamın nedeni bile bu sürecin e, bir gerekliliğidir diye düşünüyorum. E, İyi bir Türkiye, güçlü bir Türkiye'ye dünyanın ihtiyacı var. Güçlü bir Türkiye'ye AK Parti'nin, AK Parti, güçlü bir Türkiye'nin AK Parti'ye ihtiyacı var ve dolayısıyla AK Parti'ye dünyanın ihtiyacı var. Yani böyle bir mantıkta baktığımız takdirde hakikaten etrafımızda olup biten olaylara baktığımızda bütün bu olayların süzgecinde bir değerlendirme yaptığımızda sorumluluğumuzun büyük olduğunu görüyoruz. Sevgili kardeşlerim, arkadaşlar, otuz bir Mart seçimleri geride kaldı. Hiç oralardaki şu şöyle oldu, bu böyle oldu, o şu hatayı yaptı, bu bu hatayı yaptı diye bir şeylere takılarak o günün o rekabet ortamı içerisinde birbirimizi incitmişlikleri, birbirimizi e, ne, kırdığımızda diyemiyorum. İncilmişlik daha yumuşak geliyor bana. İncilmişliklerimiz olabilir ama bütün bunları geride bırakalım ve geleceğe bakalım, yarına bakalım. Yarın bu milletin bizden beklentileri çok. Arkadaşlar, hiçbir şekilde Sivas'ımızın siyaseti, AK Parti'mizin siyaseti Amerika'dan veya bir başka ülkeden, tabirim yanlış olmasın, dünyanın başka bir ülkesinden e, siyasetimizi e, omuzlamak üzere siyasetimizin neferleri gelmeyecek. Bizleriz, sizlersiniz. Çaba içinde olalım, gayret içerisinde olalım, onu demek istiyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Değerli basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. E, bize verdikleri bu katkıdan ötürü. Hayırlı günler olsun. Çok teşekkür ederim.